Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş çalışacağız. Kartopu kullanacağım ip olarak 100 gram 250 metrelik iplerimizden. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. 3 numarada şiş kullanacağım. Modelimizin ilmek sayısı 4, 4 katları, sonra da 3 tane ilmek atacağız. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçiyorum. Ben şöyle lastik olarak 1-2 sıra haroşa çalıştım. Burası modelimizin arka yüzü. Model arka yüzünden tersinden kuruluyor. Modelimin tersindeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Sırasına gelen 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane ilmek ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek birinci sıramızı tamamladım. Modelimin ikinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir ters, 3 ilmek düz. Bir ilmek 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 ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ikinci sırasında bu şekilde tamamladım. İlmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Modelimin üçüncü sırasında ters yüzündeyim, arkasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. 3 tane tersimiz var. Bir ters ördüm. Bir tane artırdım. Bir doladım, artırdım. Bir ters ördüm. Bir artırdım. Bir ters ördüm. Bu terslerin arasında birer tane artırıyoruz. Şu şekilde.
Bir tane düz ördüm. Bir ters, bir artır, bir ters, bir artır, bir ters. Bir tane düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir artırdım. İkinci tersimi ördüm. Bir artırdım. Üçüncü tersimi ördüm. İlmek boylarını uzatmak için yapıyoruz. Bir tane düz. Tekrar bir ters artırıyorum. İkinci tersim artırıyorum. Üçüncü tersim. Aralarında birer tane artırma yaptım. Kenarında bir düz ördüm ve kenar ilmeğim. Modelimin dördüncü sırasında ön yüzdeyim. Son sırasındayız. Şekil verme sırasındayım. Buraya biraz dikkat edelim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz var. Aralarında artırdıklarımız var. İlmek boyunu uzatıyorum. Birinci ilmeğimi aldım. Doladığım ilmeği çıkardım. İkinci ilmeği aldım. Doladığım ilmeği çıkardım. Üçüncü ilmeğimi aldım. İlmek boyunu uzattım. Bunu diğer şişime takıyorum. 1 ve 2. Bu iki ilmeğin aradaki boşluktan giriyorum. Bakın üçüncü ilmeğimiz sol tarafta. Aradan girdim. Şöyle bir tane ilmek çıkardım. Bir tane artırdım. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. 3 oldu. 1, 2, 3. Bu iki ilmeği arkadaki üçüncü ilmeği de alıyorum. Üçünü bir örüyorum. Ve şişimden çıkardım. Bakın 3 tane ilmekten 4 ilmek oldu. Bu 4 ilmeğin baştaki ve üçüncü ilmeği ikisini beraber aldım. Şu arkadaki tek ilmeğin üzerinden geçirdim. Ve bu ilmekler iki ilmeğimin ikisini de bir kere daha örüyorum. Ve ilmek sayımı 3'e çıkardım tekrar. 1, 2, 3. Bir kere daha yapalım. Tersimi ördüm. 1, 2 ve 3. İlmek boyunu uzattım ve diğer şişime aldım. İki ilmeğin arasındaki boşluktan, bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan ilmek aldım. Bir artırdım. Tekrar ilmek aldım. 3. Bu sırada bakın 3 tane ilmeğimiz vardı. 2 ve arkadaki bıraktığımız ilmek. Bunların üçünü bir ördüm. Şişimden çıkardım. Birinci ilmeğim ve üçüncü ilmeğim. Bu doladığımız ilmek bakın. Bunları alıyorum ve en son ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Şişimden çıkarmadan bu iki ilmeğimi bir kere daha örüyorum.
İlmek sayım tekrar 3 oldu. Arada bir tersimiz var. Kenar ilmeğimi de örerek bir tane modelimizi kurmuş olduk. Şöyle modelimizi bir göstereyim ben size. Şimdi birinci modelimiz tamamlandı. İkinci modelimizin kurulumunu göstereyim başını. Alt sıranın tekrarını yapacağız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz, modelimin tersindeyim. İkinci sırasının birinci sırasındayız. 3 tane ters. Nasıl başlamıştık? Bir düz, 3 ters olarak başlamıştık. Bir düz, 3 tane ilmeğimiz ters, bir düz, 3 ilmek ters. Kenar ilmeğimizi örerek ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi tekrar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Tersinden de aralarına ilmek artırıp geleceğiz. Sonra buradaki şeklini, tomurcuk şeklini yapacağız. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Bakın modelimizin şıklığını, güzelliğine. Çok güzel tomurcuklu bir model. Bu da beraber yaptığımız minik modelimiz. Ben altına şöyle bir ters bir düz lastik çalıştım. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. İstediğiniz örgü alanında, istediğiniz örgüde kullanabileceğiniz çok güzel, çok şık duran modellerimizden bir tanesi. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.